Merhabalar sevgili arkadaşlar. Sosyal Kaptan kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle 7. sınıf yazılı hazırlık çalışması yapacağız. Kıymetli arkadaşlar, şimdiye kadar görmüş olduğumuz konuları kapsayan bir şekilde farklı tarzlarda doğru yanlış, boşluk doldurma, eşleştirme, çoktan seçmeli gibi bölümlerle yazılıya hazırlık çalışmasını gerçekleştirmiş olacağız. Bununla alakalı bilgileri sizlere verirken, etkinlikleri sizlerle beraber yaparken kıymetli arkadaşlar bazı böyle küçük bilgiler de vererek konuya devam edeceğim ki aklınızda kalsın. Belki faydalı olur, yazılı da çıkar, deneme de çıkar. Sevgili arkadaşlar notlarınızı artırmanızı, puanlarınızı artırmanıza yardımcı olur düşüncesiyle dediğim gibi bazı bilgiler de vereceğim küçük küçük. İsterseniz hadi başlayalım arkadaşlar hemen birincisi doğru yanlış etkinliğimizden başlamış olalım. Şöyle yapalım. Evet. Ön yargı ve sen dili iletişimi olumsuz etkileyen tutum ve davranışlardır. Ön yargı ve sen dili. Evet arkadaşlar, iletişimi olumsuz yönde etkiler. Ön yargı dediğimiz arkadaşlar bir kişi hakkında önceden yargıda bulunmak, önceden karar vermek. Yani kesin bu sınavı kaybeder veya bu maçı bu takım kesin kaybeder gibi ön yargı arkadaşlar. Sen dili ise arkadaşlar suçlayıcı ifadelerde bulunmak elbette iletişimi olumsuz etkiler. Doğru. Sesimi arkaya duyuramamak beni üzüyor ifadesi ben diline örnektir. Doğru. Çünkü ben dilinde sevgili arkadaşlar karşı taraftaki kişiyi suçlayıcı ifadelerden ziyade kendimizin bu durumdan nasıl etkilendiğimizi ifade etme durumu söz konusudur. Mesela sesimi arkaya duyuramamak beni üzüyor. Burada bakın benim duygularım var. Dolayısıyla ben dili olduğunu söyleyebilirim. Radyo ve televizyon yayınlarını düzenlemek ve denetlemekle görevli kurum TÜİK. Arkadaşlar TÜİK Türkiye İstatistik Kurumu. Peki radyo televizyon yayınlarını düzenlemekte ve denetlemekle görevli olan kurum ne olacak? RTÜK. TÜİK değil, RTÜK olacak. Radyo ve Televizyon Üst Kurulu sevgili arkadaşlar. Basın, bu arada buna yanlış diyelim. Tamam. Basın ve haber yapma özgürlüğü sayesinde basın mensupları sınırsız yetkilerle haber yapma hakkına sahiptir. Tamamen yanlış arkadaşlar. Basın mensupları sınırsız yetkilerle haber yapma hakkına falan sahip değildir. Çünkü özel hayatın gizliliği var ya. Değil mi arkadaşlar? Mesela basın mensuplarından bir tanesi gidiyor bir sanatçının, bir futbolcunun, bir kişinin sevgili arkadaşlar bahçesinin duvarın üzerinden bahçesinde otururken diyor ki arkadaşlarıyla bir araya gelmişler, barbekü partisi yapıyorlar. Yahu duvarın içerisini, sen evin içerisini benden izinsiz gözlemleyemezsin. Bunu haber yapamazsın. Özel hayatın gizliliği var değil mi kıymetli arkadaşlar? Dolayısıyla sınırsız haber yapma özgürlüğüne sahip değiller.
Medyanın mesajlarını anlayıp değerlendirebilme becerisi medya okuryazarlığı olarak değerlendirilir veya adlandırılır. Doğru kıymetli arkadaşlar. İskan ve istimalet siyasetini uygulayan Osmanlı Devleti fethettiği yerlerde kalıcı olmayı hedeflemiştir. Doğru. İskan siyaseti yerleştirme anlamıyla da gelir arkadaşlar. Yani fethedilen yerlere Türklerin, Müslümanların yerleştirilerek oranın Türkleştirilmesi veyahut da işte İslam kültürünün, Türk kültürünün orada yaygınlaştırılması hedeflenmiş. İstimalet dediğimiz ne arkadaşlar? İstimalet bir diğer adıyla hoşgörü politikası. Değil mi kıymetli arkadaşlar? Yani hem iskan hem de istimalet siyasetleriyle fethedilen yerlerde kalıcı hakimiyet sağlanması hedeflenmiş diyebiliriz. Orhan Gazi döneminde divan teşkilatının ilk düzenli ordunun kurulması devlet teşkilatlanmasına verilen önemi gösterir. Evet, divan teşkilatı ilk kez bu dönemde oluşturuluyor. İlk düzenli ordu. Yaya, ismi neydi arkadaşlar? Yaya ve Müsellem ismiyle ilk düzenli ordunun da kurulması devlet teşkilatlanmasına verilen önemin göstergesi. Özellikle divan teşkilatı için söyleyebiliriz arkadaşlar. Anadolu beylikleri ile Osmanlı arasında yaşanan mücadeleler gaza ve cihat anlayışı doğrultusunda gerçekleşmektedir veya gerçekleşmiştir. Yanlış. Neden? Gaza ve cihat, Müslüman olan bir topluluğun Müslüman olmayan bir toplulukla yaptığı mücadeledir gaza ve cihat anlayışı. Osmanlı Müslüman. Anadolu beylikleri Müslüman. O bu gaza, o olmaz sevgili arkadaşlar. Bu gaza ve cihat olarak adlandırılamaz. Ama deseydi ki mesela Bizans ile Osmanlı Devleti arasındaki mücadele, o işte gaza ve cihat anlayışı olur kıymetli arkadaşlar. Çünkü Müslüman olmayan bir topluluk veya devlet Bizans, bir tarafta da Müslüman olan bir devlet Osmanlı. Dolayısıyla Osmanlı'nın Bizans'la yaptığı mücadele gaza ve cihat olur ama Anadolu beylikleriyle yaptığı mücadele gaza ve cihat olmaz. Fransız İhtilali ile Avrupa'da milliyetçilik akımı önemini kaybetmiş. Tam aksine milliyetçilik akımı önem kazanmış. Değil mi? Fransız İhtilali ile beraber milliyetçilik akımı hatta sadece Avrupa'da değil bütün dünyada önem kazandığını söyleyebiliriz kıymetli arkadaşlar. Evet, buna da yanlış diyeceğiz. Şimdi kıymetli arkadaşlar boşluk doldurma etkinliğimizle devam edelim. Hatta şunu evet biraz da şöyle almış olalım. Şimdi burada boşluklarımızı uygun şekilde dolduracağız kıymetli arkadaşlar. Avrupa'da üretim artışına neden olarak ham madde ve pazar ihtiyacını doğuran gelişme.
Sevgili arkadaşlar, üretim artışına neden olan gelişme sanayi inkılabı. Sanayi inkılabı ile beraber üretimde çok ciddi bir artış meydana gelmiştir. Tabii ham maddeye olan ihtiyaç da artmıştır. Pazara olan ihtiyaç da artmıştır. Çünkü insanlar sanayilerde daha fazla ürün üretebilmek için daha fazla ham maddeye ihtiyaç duyar. Üretilen bu ürünleri daha çok satabilmek, daha çok para kazanabilmek için pazara ihtiyaç duyarlar. Dolayısıyla buraya sanayi inkılabı yazabiliriz. Osmanlı Divan Teşkilatı'nda eğitim ve din işlerinden sorumlu olan görevli. Eğitim ve din işlerinden sorumlu olan kişi kimdir sevgili arkadaşlar? Kazasker. Mısır'ı alarak baharat yolu ve halifeliğin Osmanlı'ya geçmesini sağlayan padişah. Sevgili arkadaşlar, bu padişahımız Memlük Devleti'ne son vererek Mısır'ı ele geçirdi ve baharat yolu hakimiyetini tamamen ele geçirmiş oldu. Tabi Memlüklere son verildiğinden dolayı ve Osmanlı Devleti'nden önce halifelik makamını Memlükler kullandığından dolayı Memlüklere son verilince artık halifelik de Osmanlı'ya geçmiş oldu. Aslında bu padişahımız aslında Osmanlı Devleti'nin ilk halifesi olarak da bilinir. Kim o? Yavuz Sultan Selim'dir kıymetli arkadaşlar. Yavuz Sultan Selim. Orhan Gazi döneminde kurulan Osmanlı'nın ilk düzenli askeri birlikleri. Aslında yukarıda konuyu anlatırken yaya ve müsellem olarak söylemiştim sevgili arkadaşlar. Yaya ve müsellem olacak bunun da cevabı. Yaya ve müsellem. Osmanlı'nın Haçlı donanmasına karşı kazandığı, Akdeniz'de söz sahibi olmasını sağlayan savaş. Sevgili arkadaşlar, Preveze Deniz Savaşı. Akdeniz'de önemli söz sahibi olmamızı sağlayan Haçlı donanmasına karşı kazandığımız çok önemli bir zaferdir Preveze Deniz Savaşı sevgili arkadaşlar. Yardımcısı Del Cano ile dünyanın çevresini dolaşarak dünyanın yuvarlak olduğunu kanıtlayan denizci Magellan. Kendisi sevgili arkadaşlar yolda hayatını kaybedince bu yolculuğu öğrencisi veya yardımcısı Del Cano tamamlar. Katolik Kilisesi uygulamalarını protesto ederek Avrupa'da reform hareketlerinin başlamasında öncü olan Hristiyan din adamı kimdir arkadaşlar? Martin Luther.
Avrupa'da bilimin, felsefenin ve sorgulamanın önem kazandığı dönem aydınlanma çağı. Aydınlanma çağından önce Avrupa karanlık çağ olarak adlandırılan çağdaydı ama buraya ne diyoruz? Aydınlanma çağı. Balkanlardaki Hristiyan çocukların ailelerinin rızası alınarak devlete hizmet için eğitildiği, asker veya devlet adamı yapıldığı sistem zaten geriye bir devşirme sistemi kaldı sevgili arkadaşlar. Devşirme sistemi. Devşirme sistemi ile Hristiyan olan ailelerin çocukları ailelerin rızaları alınarak alınıyor sevgili arkadaşlar ve yetiştiriliyor. Bu sistemle bu çocuklar iki noktada hizmet edebiliyor. Devlet adamı olabiliyor veya asker olabiliyor sevgili arkadaşlar. Eğer devlet adamı olacak olursa üst düzey devlet görevlisi yani sadrazamlığa varıncaya kadar çıkabiliyorlar sevgili arkadaşlar. Olamadıkları tek yer padişah. Yani padişahın dışında, yani sadrazam yani vezirlerin başı sevgili arkadaşlar, padişahın sağ kolu olarak nitelendirebileceğimiz vezir işte sadrazamlığa kadar yükselebiliyorlar. Askerlikte de işte Yeniçeri askerleri falan olabiliyorlar sevgili arkadaşlar. Buna ne diyoruz biz? Devşirme sistemi diyoruz. Evet, bunu tamamladıktan sonra yeni bir bölümle devam edelim arkadaşlar. Şimdi bir eşleştirme etkinliğimiz var kıymetli arkadaşlar. Bu eşleştirme etkinliğimizde kuruluş ve yükselme dönemi padişahlarımız ve bunların döneminde meydana gelen önemli gelişmeler var. Bunları eşleştirelim kıymetli arkadaşlar. Kırım'ı fethederek Karadeniz'i Türk Gölü haline getiren padişahımız kimdir o? Fatih Sultan Mehmet sevgili arkadaşlar. Yani G. Fatih Sultan Mehmet döneminde Karadeniz Türk Gölü haline getirilmiştir. Hangi olayla? Kırım'ın fethedilmesiyle sevgili arkadaşlar. İstanbul'u ilk kez kuşatan ve Timur'la yaptığı Ankara Savaşı'nı kaybederek esir düşen padişah. İki önemli bilgi verilmiş. Birincisi İstanbul'u ilk kez kuşatan padişah. İkincisi Timur'la Ankara Savaşı'nı yapan padişah. Bu kimdir? Yıldırım Bayezid'dir sevgili arkadaşlar. Yani D. Osmanlı'ya en güçlü dönemlerini yaşatan Belgrad, Rodos ve Macaristan'ı fetheden padişah. Sevgili arkadaşlar, Fatih Sultan Mehmet döneminde alınması hedeflenen ama bir türlü alınamayan iki önemli yer Belgrad, Rodos. Buralar fethediliyor ve Macaristan'ın fethi gerçekleşiyor ve Osmanlı Devleti'nin en güçlü dönemini yaşatan, Osmanlı'ya en güçlü dönemini yaşatan padişah. Bu kimdir? Kanuni Sultan Süleyman'dır sevgili arkadaşlar. Fetret devrine son veren ve bu nedenle Osmanlı'nın ikinci kurucusu olarak bilinen kişi sevgili arkadaşlar kimdir?
1. Mehmet veya Çelebi Mehmet olarak bilinen kişi sevgili arkadaşlar. Haçlılarla yaptığı 1. Kosova Savaşı'nı kazanan ve savaş sonunda savaş alanını gezerken şehit edilen padişah 1. Murat. Sevgili arkadaşlar buna bir C yazalım. Şimdi burada Kosova Savaşı'nın iki tanesi var. 1. Kosova, 2. Kosova. 1. Kosova 1. Murat, 2. Kosova 2. Murat sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla alttakine de F yazabiliriz. Karesioğulları Beyliğini alarak Anadolu Türk siyasi birliğini sağlama çalışmalarını başlatan padişah Orhan Bey sevgili arkadaşlar veya Orhan Gazi. Bu arada Karesioğulları Beyliği denizcilikle uğraşan bir beylik. Karesioğulları'nın alınması ile Osmanlı Devleti'nde donanma veya denizcilik faaliyetleri başlamıştır ifadesini ve yorumunu da lütfen unutmayın, karşınıza gelir. Karesioğulları Beyliği'nin alınmasıyla Osmanlı'da denizcilik ve donanma faaliyetleri de başlamış oldu. Osmanlı Devleti'nin sınırları genişlemiş oldu vesaire arkadaşlar. Tarihçi Halil İnalcık'a göre Bizans'la yaptığı 1302 Koyunhisar Savaşı'nı kazanan ve Osmanlı'yı resmen kuran padişah. Osmanlı Devleti'ni resmen kuran kimmiş o? Osman Gazi olacak. Bu da A sevgili arkadaşlar. Normalde Osmanlı Devleti'nin kuruluşu 1299 olarak bilinir arkadaşlar. Fakat tarihçi ve hayatını yakın zamanda kaybetmiş olan, aramızdan ayrılmış olan Halil İnalcık hocamız tarihçilerin kutbu olarak bilinir sevgili arkadaşlar. Diyor ki bence Osmanlı Devleti'nin resmen kuruluşu 1302 Koyunhisar Savaşı ile, çünkü Bizans'ın ağır bir yenilgiye uğratıldığı bir savaş yine Osman Bey döneminde gerçekleşen bir olay sevgili arkadaşlar. Buna da A demiş olduk. Eşleştirme etkinliğimizi tamamladıktan sonra artık kıymetli arkadaşlar nereden devam ediyoruz? Çoktan seçmeli sorularımızdan devam ediyoruz. Şöyle birinci sorumuzdan başlamak üzere çoktan seçmeli test usulü sorularımıza devam edelim. Aşağıdaki çoktan seçmeli soruları cevaplayınız demiş. Toplam 6 tane sorumuz varmış sevgili arkadaşlar. Bu bilgilerden hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Bilgilerimize bir bakalım. Ülkemizde Karadeniz'in doğusunda dağlık ve engebeli arazi yapısı nedeniyle evler birbirinden uzaktır. Bu sebeple yörenin insanı günlük yaşamdaki iletişimini ıslıkla yapmaktadır. Günümüzde yörede yaşayan binlerce insanın ıslık diliyle iletişim kurduğu tahmin edilmektedir. Bir iletişim sistemi olarak geliştirilen ve sürdürülen ıslık dili insanoğlunun kendini ifade tarzının farklı örneklerinden biridir. Islık dili 2017'de UNESCO acil koruma gerektiren somut olmayan kültürel miras listesine girmiştir. Şimdi bakalım buradan hangisine ulaşamayız. İletişimin coğrafi şartlardan etkilendiğine, evet evler birbirinden uzak olduğundan dolayı, dağlık ve engebeli yapısından dolayı evler birbirinden uzakmış. İnsanlar birbiriyle gidip gelme veya yakın iletişim kurabilme imkanları az olduğu için ıslıklarla iletişim kurmuşlar. Dolayısıyla doğru.
Islık dilinin uluslararası alanda tanındığına, UNESCO tarafından acil koruma gerektiren somut olmayan kültürel miras listesine girmiş. Dolayısıyla doğru. Islık dilinin sözlü iletişimden daha etkili olduğuna. Yani ıslığın sözlü iletişimden daha mı etkili veya daha mı etkisiz, bununla alakalı bir bilgi verilmemiş. Bunu bir geçelim. Yöre halkının kendilerine has bir iletişim yöntemi oluşturduğu. Evet, ıslık sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla ulaşamayacağımız seçenek C seçeneği olmalı kıymetli arkadaşlarım. İkinci sorumuzdan devam edelim. Lale Devri ile alakalı bazı bilgiler verilmiş. Bunu ilgili oldukları alanlarla eşleştirelim demiş arkadaşlar. Fransa'da ilk geçici elçiliklerin açılması diplomatik bir olaydır arkadaşlar. Çünkü devletlerin temsilcilerinin birbirlerinin ülkelerinde temsilcilik açmış olmaları diplomatik bir olaydır. Birincisi diplomasi olacak. Yani A ve C seçenekleri olabilir aslında. İkincisi, İstanbul'da ilk kez Türk özel matbaası kurulmuş. Matbaanın kurulması kültürel bir olaydır sevgili arkadaşlar. İkisi de kültürel zaten. Devam edelim. Yalova'da kağıt fabrikasının kurulması. Eğer bir fabrika kurulduysa bu ekonomik bir olaydır arkadaşlar. Çiçek aşısının yapılması ise sağlık arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği olmalı. Gelelim üçüncü sorumuza. Bu metnin sonuna getirilebilecek en uygun ifade. Bir bakalım, metni okuyarak devam edelim arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nde divan toplantılarına Fatih Sultan Mehmet döneminden itibaren sadrazamlar başkanlık etmeye başlamış. Padişahlar ise toplantıları kubbe altının üzerine inşa edilen Kasr-ı Adl yani Adalet Kulesi'nden takip etmişler. Kasr-ı Adl, Osmanlı Devleti'nin yönetim merkezi olan Topkapı Sarayı'nın en tepesine yapılmış bir kuledir. Osmanlı Devleti Kasr-ı Adl yönetim merkezinin en yüksek yerine inşa ederek bizim devletimizde tüm vatandaşlar eşit haklara sahiptir. Bizim yönetimimizde en yüksek ve en üstün şey adalettir. Bizim devletimizde yöneticiler liyakatli kişilerden oluşur. Bizim yönetimimiz altında halk, din, dil, inanç özgürlüklerine sahiptir. Hangisi sevgili arkadaşlar? Adalet Kulesi'nin en yükseğe yapmış olması adaletin her şeyin üstünde olduğunun göstergesidir. Getirilebilecek en uygun başta son cümle bu olur sevgili arkadaşlar. Bu cümleyle tamamlanması paragrafımızın en uygun şekilde tamamlanacağı anlamına gelir. Dördüncü sorumuzla devam edelim sevgili arkadaşlar. Buna göre aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Avrupalıların yeni yerler keşfetmesiyle beraber Osmanlı Devleti'nin hakim olduğu önemli ticaret yolları ile Akdeniz limanları önemini yitirdi. Bu durum Osmanlı Devleti'nin gelirlerinin azalmasına neden oldu. Kayıplarını telafi etmek ve Akdeniz ticaretini canlandırmak isteyen Osmanlı Devleti önce Fransa'ya, ardından diğer Avrupa devletlerine kapitülasyon verdi. Yani ayrıcalık verdi.
Fakat kapitülasyonlar Akdeniz ticaretini canlandıramadığı gibi Osmanlı ekonomisinin çökmesini de hızlandırdı. Hangisi söylenebilir? Osmanlı Devleti'nin de coğrafi keşiflere katıldığı? Hayır. Coğrafi keşiflerin Osmanlı Devleti'ni olumsuz etkilediği? Evet. Çünkü sevgili arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin önemli ticaret yolları önemini kaybetmiş. Hatta bu olayı düzeltelim, telafi edelim diye kapitülasyon vermişiz. O da bizim ekonomimizin çökmesine neden olmuş. Dolayısıyla coğrafi keşifler bizi olumsuz yönde etkilemiş. Osmanlı Devleti'nin elinden ticaret yollarının çıktığı, yani ticaret yolları elimizden çıkmamış da önemini yitirmiş. O yüzden söyleyemeyiz. Kapitülasyonlar sayesinde Osmanlı ekonomisinin düzeldiği, tam aksine Osmanlı Devleti çökmeye doğru <laughs> ilerlemiş arkadaşlar. O yüzden olmaz. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği olacak. Osmanlı Devleti coğrafi keşiflerden olumsuz yönde etkilendi kıymetli arkadaşlar. Beşinci sorumuzla devam edelim. Yukarıda verilen bilgilerde nüfusun dağılışını etkileyen unsurlardan hangisi daha çok vurgulanmıştır? Tarımsal faaliyetler için elverişli olan toprakların bulunduğu alanlar yoğun nüfuslanmıştır. Ülkemizde delta ovaları ve çevrelerinde yoğun olarak tarımsal faaliyetler yapıldığı için bu bölgelerde nüfus kalabalık. Verimli arazilerde nüfus kalabalıkken verimsiz arazilerde nüfus seyrek. Örneğin Teke Taşeli platolarının bulunduğu bölgelerde nüfus bakımından seyrek. Ama örnek olarak verecek olursak mesela Adana'nın olduğu yerdeki Çukurova sevgili arkadaşlar nüfus yoğun. Neden? Toprak çok verimli çünkü. Hani burada bahsettiği şey toprak yapısı sevgili arkadaşlar. Yani daha çok vurgulanmış dediği için arkadaşlar yani verimli arazi, verimsiz arazi diyor ya, dolayısıyla toprak yapısından bahsediliyor kıymetli arkadaşlar. Şöyle diyelim. Bak, verimsiz arazi demiş sevgili arkadaşlar. Tarımsal faaliyetlerin yoğun olarak yapılabildiği işte verimli araziler, bu toprak yapısıyla alakalı bir bilgi. Altıncı soruyla devam edelim. Polonyalı Simon'un seyahatnamesinde Türklerle ilgili gözlemleri arasında özelliklerden hangileri yer alır demiş, bakalım. Türkler o kadar hayırsever bir millettir ki her sokak başında bir çeşme bulunmasından başka gelen geçenlerin içmesi için birçok yerde içi su dolu ve içine kar atılmış su kapları konulmuştur diyor sevgili arkadaşlar. Burada aslında iyilikseverlik var arkadaşlar. İnsanlara hayırsever, iyiliksever yaklaşılmış. Bundan başka bazı kimseler su kaplarını omuzlarına almış veya eşeklere yüklemiş oldukları halde gezdirerek Allah aşkına sebil suyu için diye bağırırlar. Hristiyanı Yahudisi ayırt etmeksizin verirler diyor sevgili arkadaşlar. Hastalara ve misafirlere günde 2 defa yemek çıkarılır. Şehirlerde bulunanlar haricinde köylerde, ıssız yerlerde, dağlarda, ormanlarda, çöllerde de hanlar, büyük mescitler, hamamlar ve şadırvanlar yapılmıştır. Hanlar yapılmıştır. Sevgili arkadaşlar yani demek ki burada bir konukseverlik de var sevgili arkadaşlar.
Hiç fark etmeksizin insanlara sevgili arkadaşlar, konuklara büyük bir hürmetle yaklaşılmış. Bu da var. Savurganlık. Savurganlık zaten iyi bir şey değil ki zaten sevgili arkadaşlar verilen bilgilerde böyle bir şey yok. O yüzden doğru cevabımız 1 ve 2 olur. Türklerin konukseverliği ve iyilikseverliğinden bahsedilmiş. Kıymetli arkadaşlar, sorularımızın hazırlanmasında büyük emeği olan Beytullah hocamıza da teşekkür ediyoruz. Instagram sayfasından Beytullah hocanın sayfasını, aynı zamanda tabii ki Sosyal Kaptan YouTube kanalını ve Instagram hesabını da yine takip edebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Paylaşmış olduğumuz bilgilerden faydalanabilir, yararlanabilirsiniz kıymetli arkadaşlar. Umarım faydalı bir çalışma olmuştur. Yazılılarınızda, denemelerinizde sizlere en güzel puanları, en güzel notları getirmesine vesile olacak bir çalışma olmuştur. En güzel notlar, en güzel sonuçlar sizlerin olsun sevgili arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.